Tamam.
Aralık ayı toplantı kararlarının değerlendirilmesi, 2025 yılı kurum kuruluşlarının Ocak-Şubat ayı faaliyetleri hakkında kurula bilgi verilmesi, Lüleburgaz İlçe Sağlık Müdürlüğü sunumu, Gençlik Spor İl Müdürlüğü sunumu, kurum kuruluşlarının yapılan çalışmaların devamının sağlanarak gerçekleştirilen faaliyetler hakkında her toplanmalarla donatılması, otobüs duraklarının donatılması, kamu kurum kuruluşlarında etkinlikler, 20 şüpheli şahıs adli kontrol şartı ile serbest kalmış, 27 şüpheli şahıs tutuklanmış.
Sokaklarda değerli basın mensubu arkadaşlarım, sevgili yavrularımızı görüyorum. Sevgili eşimle beraber Bilal Bey geziyorum, dolaşıyorum. Lise gençliğimiz, yine kıymetli hocam ifade etti. 16 yaşla ve 17 yaşla ilgili rakamları paylaştı. Sevgili yavrularımızın, o pırıl pırıl yavrularımızın ellerinde sigarayla dolaştıklarını görüyorum. Ve ben bunun derdiyle dertleniyorum. Çünkü ben bu ilin valisiyim, onların da vali amcasıyım. O çocuklarımızın bugün, değerli arkadaşlarım, geç kalmadan, keşke hiç başlamadan, daha sigarayı tatmadan, değerli arkadaşlarım, bir dal sigarayla başlar bazı şeyler. O yüzden biz hem arz hem de talep cephesiyle müthiş mücadele ederken ben yanınızdayım. Valiniz olarak yanınızdayım. Ne yapılması gerekiyorsa madden ve manen yanınızdayım. Değerli arkadaşlar, o itibarla kurulun etkin bir şekilde çalışması konusundaki hassasiyetin artacağına yürekten inanıyorum. Ben bütün kurumlarımızın bir sonraki toplantıda iyi uygulama örneklerinin, eylem planındaki gerçekleşme oranlarının, çalışmalarının çığ gibi büyüyeceğini, basın mensubu arkadaşlarım sizin huzurunuzda söz veriyorum. Allah ömür verirse bütün arkadaşlarımız, müftülüğümüzün dahi müthiş bir sıçrama yapacağını, bu anlamdaki çalışmaların uyumadan tutunuz da, aplikasyonlardan tutunuz da, sosyal medyadan tutunuz da, ruberu eğitimlere kadar, görüşmelere kadar, ziyarete kadar, araç sayısına kadar, YEDAM'a kadar, efendim Sağlıklı Hayat Merkezi'ne kadar çalışmaların inanılmaz bir şekilde 2 ayda artacağına yürekten inanıyorum. Buradaki arkadaşlarım adına henüz daha onlardan söz almadım ama beni dikkatle dinledikleri için biliyorum. Beni onayladıklarını biliyorum. Derdimi anladıklarını biliyorum. Çünkü o yavrular benim yavrularım. Oğlum Mehmet Akif neyse bu kentteki bütün yavrular benim evladım gibidir. Torunum İnci Zeynep gibidir. O itibarla bu çalışmaları inanılmaz bir şekilde, çok sıkı, çok yakın ve çok samimi bir şekilde takip etmemiz lazım. Basın mensubu kardeşlerimize de destek vermemiz lazım. Ben onların sigara içmediğini görüyorum. Sigara içerken hiç görmedim o arkadaşlarımı. Ondan dolayı kardeşlerimin müsaadeleriyle gözlerinden, yanaklarından öpüyorum. Allah onlardan da razı olsun. Ben bunu söylerken yüzleri güldü maşallah ve sübhanallah. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Daha sonra detaylı bir değerlendirme de inşallah toplantı sonunda da yapmaya çalışacağım.
Bizi izleyen, bizi duyan, yüreğimizi ve sesimizi duyan bütün annelere, bütün velilere sesleniyorum. Ne olur sevgili yavrularımızı yetiştirirken biricik yavrularımızı yalnız bırakmayalım. Onları geleceğe en güzel şekilde Hazreti Ali'nin dediği gibi hazırlayalım. Bu anlamdaki çağrılarımıza kulak vereceklerine gönülden inanıyorum.
Temalarla donatılması, otobüs duraklarının donatılması, kamu kurum kuruluşlarında etkinlikler. 20 şüpheli şahıs adli kontrol şartı ile serbest kalmış, 27 şüpheli şahıs tutuklanmış.